Selamünaleyküm dostlar. Malum Ramazan ayı. Ben de size bir iftar için basit, çok basit, çok lezzetli iki tane pizza yapacağım. Onun için böyle yoğurt, süt falan hiçbir şeye gerek yok benim pizza hamurumu yaparken. Su, un, şeker, yaş maya, isterseniz kuru maya kullanabilirsiniz. Tuz ve zeytinyağı. Yaklaşık beş yüz elli gram kadar unum var burada, kendim ölçtüm. Onu direkt şeyin içine katıyorum. Hamur makinem var. Siz elde de yapabilirsiniz. Size kalmış. Ondan sonra bu elli gramlık elli gramlık mayanın yarısını kullanacağız. Yani yirmi beş gram kadarını o unu koyduğumuz şeyin içine bocalıyorum. Ve dibinde yarım, yani yarım ölçek olacak kadar su koyuyorum içine. Yani kabın yarısı kadar su koyuyorum. Bunu şimdi mayanın beklemesini, e, şey yapmasını bekleyeceğiz. Mayamız erimeyi beklerken biz yavaş yavaş en düşük derecede unumuzu çevirmeye başlıyoruz. Ve iki ölçek, şöyle kamerayı sabitlesem daha kolay olur. İki ölçek şeker ilave ediyoruz. Yani bu takriben bir çorba kaşığı oluyor. Sonra maya koyduğumuz suyu hafifçe iyice şey yapmasını beklerken iki yemek kaşığı yağımızı, zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Gördüğünüz üzere yavaş yavaş kenarından zeytinyağı ve mayalı suyumuzu karıştırmaya başlıyoruz.
Şimdi niye ilk önce unu koydum sonra bunu koydum? Çünkü kıvamını daha iyi ayarlamak için böyle yapıyorum ben. En sonda iyice karıştıktan sonra şu anda biraz daha hamur yumuşayacak yatırken içine de tuzu koyacağım. Tam mayasını almış olacak. Bu da benim kendi yaptığım bir stil yani. Gibi hamur karışmaya başladı. Biraz daha su ilave ediyorum. Hani böyle daha da güzel olacak. Bakın şu kıvama geldiğinde bir tatlı kaşığı, hani çok dolu dolu değil, tuz ilave ediyorum. Ondan sonra biraz daha hızını arttıracağım. Şimdi unladığımız e, tezgahın üzerine hamurumuzu bir spatula yardımıyla alacağız yani. Bakın kıvamını, hani kulak memesi, bebek poposu dedikleri kıvam. Yani yirmi dakika yaklaşık. E tabii siz hamur almayabilirsiniz. Ramazan dolayısıyla e, fırınlarda da yani hamurlar var. Oradan da alıp kendi pizzanızı o hamurlarla da yapabilirsiniz. Ama bu en basiti, en ucuzu ve en kullanışlısı. Yani biz e, restoranlarda da bu hamuru kullanıyoruz yani. O milletin süt, yoğurt falan. Bakın şöyle kenarlarından alıyorum. Ortasına doğru hamurumuzu şey yapıyorum. Hava vermek için yapıyorum bunu. Sonra da şöyle altını kapatıp şu şekilde biraz daha un atıp aynı ekstra kap kirletmemize gerek yok. Aynı kabın içine atıp yaklaşık kırk beş dakika dinlendirmeye alacağız. Biz bu dinlendirme sırasında da iç, içlerini hazırlayacağız, ne kullanacağımızı. Tabii kurumasın diye üzerine bir streç film çekiyoruz. Streç film çektikten sonra oda sıcaklığında kalabilir.
Streç filmin kenarlarını ıslatırsanız yani şeyi daha kolay yapışır. Ben gerek duymuyorum. Böyle kalsın. Önemli değil. Şimdi içinde kullanacağımız malzemelere bakalım. Şimdi dolapta kalan bir malzemeler var. Veya da difrizden çıkarttım. Mesela kebap var, buzluktan çıkarttım. Hani herkesin evinde kebap olacak diye bir şey yok. Bunun yerine kavurma da koyabilirsiniz. Kıyma da, pişmiş kıyma da kullanabilirsiniz. Ben e, hem bir pizza, pizza iki, iki pizza yapacağım. Pizzanın bir tanesinde taze mozzarella kullanacağım. Bir tanesinde de normal pizza mozzarellası kullanacağım. Ama siz kaşar peyniri, dil peyniri ve isterseniz beyaz peynir bile pizzada kullanabilirsiniz. Tamamen şey. Dünden kalan soğan falan var, sucuk var, haşlanmış patates var. E, so, altına domates sosu için bir tane parçalanmış domates var. Üzerine benim pizzalarım salatalı pizza olacak bu arada. Değişik bir pizza olacak. Onun için şu e, normalde hazır aldığımız e, Danimarka'da crème fraîche dressing dediğimiz bir dressing var ama biz bunu tabi şey olarak e, ben size yoğurttan yapmasını göstereceğim. Basit bir şey. Hadi başlayalım. Ya malzemeler tanırken olmazsa olmaz sarımsağı unuttuk tabi. Sarımsağı şöyle kırarak bir tane yeter. Çok da gerek yok yani şey yapmaya. Bunu hemen şöyle parçalı olarak dilerek, yani illa isterseniz ezebilirsiniz de o size kalmış. Ama ben böyle seviyorum. Kabımızı alıyoruz. Bu domates sosumuzun başlangıcı için hazırlıyoruz bunu. Ondan sonra domates sosumuzu açacağız. İşte ben hepsini kullanıyorum. Yani şöyle diyeyim, kullandım, kullanacağım, kullanmadığımı yarınki başka yemek için veya öbür gün için kullanacağım. Ondan sonra biraz kırmızı biber atıyorum. Biraz karışık biber. Baharat olarak güzel olur. Sarımsağıyla birlikte. Ben normalde kekik de atabilirsiniz ama bunun içinde zaten kekik, basilikum olduğu için ben öyle bir şeye gerek duymadım. Bu sosumuzun alıp bir kenara koyuyoruz şu anda. Ondan sonra patateslerimizi hazır olsun diye ince ince Doğrayacağız. İnce ince doğramamızın sebebi hani şey olsun diye. Pizzanın üzerinde e, kıtır kıtır olsun diye. Ya kıtır kıtır da demeyeyim de yani üzerleri kızarsın, şey olsun diye. Neticede haşlanmış patates, hani pişmiş. Aynen şöyle bu yoğurt sosumuz içinde aynen ne katmak istiyorsunuz? Sarımsak mı katmak istiyorsunuz? Karışık biber katmak istiyorsunuz? Kekik mi katmak istiyorsunuz? O size kalmış. Bunu hazırlamamız çok basit yani. Bunları karıştırıp sosumuz oluyor. Bakın benim şöyle bir makinem var. <laughs> Bunu herhalde sizin Türkiye'de de vardır. Hani ben kendim Danimarka'da yaşadığım için iyice suyu dolduruyorum. Yıkıyorum. Yıkayıp suyunu boşalttıktan sonra iyice bakın kapağını kapatıyorum. Bunu çevirebildiğim kadar çeviriyorum. Bakın bu çevirdikçe yani roka, siz başka salata da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi kıvırcık kullanabilirsiniz. Iceberg kullanabilirsiniz. Roka, hani pizzanın üzerinde ıslaklık olmasın diye rokayı iyice kuruluyoruz bunu. Çok kullanışlı bir makine. Herkese tavsiye ederim. Türkiye'de de bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi pizza üzerine sos için iki kaşık yoğurt kullandım. Şöyle görün. Karışık bir çeşnim var böyle sarımsaklı falan. Şöyle ondan biraz katacağım. Yani beklerken şey olsun. Şurada da hafiften nanem var. Kabına şey bakın, içinde nane var. Naneden biraz koyacağız. Yeterli. Az biraz da su koyacağız. Hani bu salata sosu olacağı için biraz sulu olacak. Ondan sonra karıştıracağız. Siz bunu cacık da kullanabilirsiniz. Canınız ne istiyorsa kullanmayabilirsiniz de. Sadece zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ama bu çok güzel bir lezzet. Özellikle kebaplı yapacağımız pizzada mutlaka ve mutlaka tavsiye ederim. Çok güzel bir Bakın kıvam çok güzel oldu. Bunu böyle tak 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 kaşıkla hemen yayacağız. Şimdi her şeyimizi hazırladık gördüğünüz gibi. Soslarımız, her şeyimiz hazır. Şimdi sadece pizzanın hamurunun şişmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra nasıl üzerine dizeceğimi göstereceğim. Şimdi, şimdi biz e, tepsi, tepside yapacağımız için hamurumuzun biraz daha büyük yaptık. Bundan da işte şöyle ikiye bölelim şöyle yapıp. Normalde biz pizzalarda bunları iyice sıkarız, şey yaparız ama çünkü bütün gün kullanalım diye biz burada sadece şöyle yuvarlak şeyine getirip biraz da yaklaşık bir yirmi dakikada böyle bekleteceğiz. Zaten hamuru elinize sürdüğünüz zaman hamur kendi kendine maya alırken sıcaklık vermeye başlıyor. O zaman anlıyorsunuz mayanın olup olmadığını. Şimdi benim fırınımın pizza te, ne diyeyim ekmek tepsisi var. Bir de şöyle tel var. Siz de onlara şey kullanacağım. Fırın kağıdı. Ve ben bir kağıdı bir, birkaç kere kullanmadan da atmam. Bunları da geçenlerde hanım poğaça yapmıştı. Ben de şimdi pizzalarda kullanacağım. Bakın siz hamurları açarken, pizzayı yapar, yapacağınız hamuru açarken şey kullanabilirsiniz. Merdane. Ama ben hani kullanmayacağım. Benim elim şey alışık bunda. Biraz un atalım şöyle. Bir tanesini kenara alalım şöyle. Bir tanesinden başlayalım. Şimdi ha, e, eğer hamurun kenarlarından biraz daha un. Bol un hamuru açmayı kolaylaştırır bu arada. Şöyle kenarlarından başlarsak bakın. Gördünüz mü? Bu arada hamuru biraz da cıvık yapmışım. Siz daha katı yapabilirsiniz. Daha kolay olur açmak. Kenardan verebilirsiniz. Şekile çok takılmayın. İtalyanlar da zaten çok şekil yapmaz. Dediğim gibi isterseniz merdane de kullanabilirsiniz. Çok da zor değil yani merdaneyle de şey yapmak.
Bu arada telefonun şarjı bitmiş. Onunla uğraşıyordum. Bakın böyle açtığımız hamurun şöyle ununu falan iyice temizledikten sonra tepsiye, şöyle görün tepsiyi de güzelce incecik bir şekilde olması daha güzel olur. Yani İtalyan hamurları, İtalyan pizzaları çok ince olur. Ama kalın hamur seviyorsunuz, ona göre açın. Bir tanesini yaptık. Şimdi öbürünü yapalım. Yine aynı dediğim gibi kenarlarından şöyle biraz şey yaparak açabilirsiniz. Tabi merdane yardımıyla da açabilirsiniz. Her türlü açabilirsiniz yani. O tamamen size kalmış. Hani o kadar da zor bir şey değil. Zaten bayanlar bu konuda hepsi biz benden daha iyidir. Erkekler de yapar diye düşünüyorum. Şöyle kenarlarına doğru bastırırsanız pizzanın şeyi gibi kalır. Kenarları şişer. Güzel de bir görünüm olur yani. Aynı şekilde öbür pizza şeyimizin üzerine şöyle hamurunu ununu sıyırırsak en güzel şekilde öyle olur. Bilmiyorum oradan şimdi gözüküyor mu? Şöyle kablodan <laughs> şarja takılı olduğu için biraz daha şöyle yapalım. Korkmayın, hani stres yapmayın. Hamur bekledikçe daha da güzel olur. Kolayıyla da kurumaz yani, hani o dedikleri gibi hamur kurutmuyor falan diye. Hamurun kuruması için bayağı dışarıda kalması lazım. Şöyle pizza hamurlarımızı açtık. İlk önce kebaplı olanı yapalım. Şöyle bahsettiğim gibi domates. Yani siz bunları iyice ezebilirsiniz de ben hani böyle şey olarak sevdiğim için. Tabii kaşık alalım.
Şöyle domates sosunu güzelce yayarak acayip sarımsak kokusu falan süper geldi. Bir Ramazan lezzeti olsun, hani derdimiz o. Şöyle kenarlarına doğru, kenarlarına taşmadan iyice şöyle yayalım. Yaydıktan sonra alta hafif mozzarella, hafifçe, çok değil. Hani piz-, pizzalarda dolduruyorlar pizza peyniri falan. Öyle yapmayın. Tam lezzetlerini alabilmesi için hani o şeyi tutsun yeterli. Malzemeyi tutsun yeterli. Şöyle bu kadar. Çünkü üzerine zaten salata geleceği için bizim çok peynirli olmasına da lüzum yok. Ondan sonra kebaplarımızı, siz bunun yerine tavuk kullanabilirsiniz, kıyma kullanabilirsiniz, salam, sosis, ne canınız istiyorsa. Ben de mutfakta, dolapta, difrizde yani bunlar vardı. Bunu kullanmak istedim. Ye-, yeşil zeytin, ne canınız ne istiyorsa onu kullanın. Üzerine biraz daha peynir koyduk mu salata pizzamızın, kebaplı salatalı pizzamızın altı hazır oldu. Bunu şimdi kenara alacağız. Bunu kenara aldık. Öbür pizza şeyimizi getirdik. Aslında tam da yetti yani sos. Artarsa kullanırız dediğimiz sos. İki pizzaya tam yetti. Pizzalarımız büyük olduğu için. Ya zaten şimdi bizim ailelerimiz, biz tamam üç kişiyiz ama aileler kalabalık olunca bir de Ramazan iftar sofrası, herkes gelecek, oruç aç. Yani bunun önüne bir tane güzel bir çorba, arkasına bu. Yani çok dehşet bir iftar sofrası olur. Kendi İtalyan pizza Türk style. <laughs> Turkish style oluyor yani. Biz kendimize göre canımız ne istiyorsa onu kullanarak pizzamızı yapıyoruz. Yani o kadar zor değil ve o kadar teferruatlı değil. Bakın ben böyle dildim. Siz bunları böyle elinizle kırıp da dağıtabilirsiniz de, hani çok da şey değil yani. Şöyle de yapabilirsiniz mozzarella'yı. İtalyanlar genelde kırarak yapar. Ben dilmiştim ama şöyle yine de kırayım. Sonra bunun şeylerine patatesleri dizeceğiz. Alt tarafına haşlanmış patateslerimizi. Şu büyük parça kalsın. Sonra kenarlarına sucukları atalım. Ben belki fazla gelir diye bütün patatesleri dilmemiştim ama demek ki fazla gelmeyecek. Şöyle bıçak yardımıyla hepsini dağıtalım. Pizzada patates mi olur demeyin. Çok lezzetli. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hani İtalyanların böyle bir patatesli pizzası var zaten. Onlar e, daha değişik ki malzeme kullanıyorlar. Ama bizim yiyebileceğimiz malzemeler olmadığı için ben bunu yapıyorum. Ondan sonra dünden kalan soğanımı boca ediyorum şöyle. Biraz da kebaplı üzerine atarız. Tamam işte. Şu anda hazır. Şimdi fırınımızı ayarlıyoruz şöyle. Loft warm, yani sıcak üfleme programı ve iki yüz yirmi derece ısınmasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz üzere önceden ısıttığımız fırına birini alta birini üste gelecek şekilde, zaten sonra bunların yerlerini değiştireceğiz. Ya Allah bismillah deyip koyuyoruz.
Bakın hemen kenarları pişmeye başladı bile. Çok da güzel olacak diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar şey olsa da, sıcak hava üflese de ben yine alt üst yaptım. Alttakinin de altı üstü kızarsın, üsttekinin de altı biraz daha pişsin diye. Çünkü iki pizza olunca gördüğünüz üzere oh, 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 oh. Şöyle uzaktan çekeyim de şey olmasın. Şu kebaplı pizzamız, şu da patatesli pizzamız. Gördüğünüz üzere bakın taze mozzarella nasıl eridiğini falan görüyorsunuz yani. Şöyle kenara koyalım, biraz dinlensinler. Pizzalar harika ötesi gözüküyor. Tabii benim pizza bıçağı, bıçağım olduğu için kesmesi kolay ama siz de şeyle falan kesebilirsiniz. Kıtır kıtır ya, süper ötesi. İlk önce keserseniz daha kolay olur. Keza aynı böyle. Şöyle ortadan bir bölelim bunu. Ondan sonra şöyle altıya bölersek kolay olur. Şimdi gördüğünüz gibi salata dressingimizi iyice buna yayıyoruz. Bolca. Ondan sonra rokalarımızı, rokalarımızı, biz rukola dediğimiz için ben karıştırıyorum. Roka, bunlar rukola aslında ince. Bizim Türkiye'de kalın rokalar var. Ondan sonra üzerine domatesleri boca ediyoruz. Geri kalan sosunu da şöyle yine dağıtıyoruz. Bununki bitti. Sıraya gelelim öbürküne. Bunu biraz kaydıralım. Size görün kolay olsun.
Şimdi bana diyebilirsin, eldiven kullanmadım falan. Ben evde kendi kullandığım için, kendimiz yiyeceğimiz için hani böyle bir şeyimiz yok. Ama iş yerinde olsa tabii ki eldiven ve maskemizi kullanmamız şart. Geri kalan şeyi de koyuyorum. Domatesi de. Benim parmesanım var. Şöyle parmesan rendeliyorum üzerine. Siz ki geri kalan pizzadan da koyabilirsiniz. Koymayabilirsiniz de. Nasıl isterseniz. Valla pizzalarımız hari işte oldu. Dediğim gibi ben şimdi gösterdim ama siz salatayı aynı bizim lahmacun koyduğumuz gibi salatayı falan herkes ayrı koyabilir. Herkes istediğinin üzerine alabilir. Şöyle tekrar bir de yakından görün. Pizzalarımız onlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı iftarlar.